Evet dostlar. <clears throat> Allah cümleten selamun aleyküm. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hadi çık oğlum. Hadi çık. Çık, çık, çık. Dostlar, galiba kalesinin sancıları var. Geceden beri hiç durmadı. Şu an soluk alışverişi böyle bak. Gel kızım hadi. Yavaş, yavaş. Şunları falan toplamış. Hatta şunu bir ara yastık gibi yaptı. Burada yattı. Bakayım şurada. Aha. Çiş sandım da çiş falan değil ya. Bakayım. Yok ya. Çiş değil. Hadi, hadi kızım. Bakayım bir. Gel, gel. Gel. Gel bakayım ben sana bir. Hadi gel. Gel bir su iç. Gel. Geç çık kızım hadi. Hadi kızım. Hı. Hadi kızım. Albay. Çekil. Git oradan. Git kalesiyi rahat bırak. Heh, şimdi bir çiş yapacak. Yok, suya da gitmiyor. Gidip oraya çişini koyuverecek. Şimdi zaten yem yiyip yemeyeceğinden belli olur. Evet, bugün elli dokuzuncu gündeyiz. Oğlum gidip sen de işesene lan. Koy ver git. Evet, saat sabahın altısı. Ay. Ne yapıyorsun? Bakayım. Bak şuraları falan. Eşeliyor bak orayı. Yapma kalesi. Yapma. Gel. Gel kızım. Gel. Gel buraya. Ay, karanlıkta hiçbir şey gözükmüyor ki. Gel. Kalesi. Şşt. Aa. Bu doğum eşelenmesi kesin ya. Şşt, gel buraya. Gel buraya. Kalesi. Sen değil lan. Oğlum sen kalesi. Gel kızım. Kalesi. Şşt. Hiç bak duymuyor vallahi beni. Hadi inşallah bugün bebekler gelir ya. Bugün olmazsa bile çok yakın. Kalesiyi bir şekilde çekmem lazım benim ama. Gel buraya. Lan sen git lan. Kalesi gel buraya. Oğlum sen bak.
Sanırım kalesinin iyice sancıları var. Oy. Aa, ışık da yok ki ya. Şu şeyi yaksam diyeceğim ama yanmıyor da. Ne oldu kızım? Ne oldu? Ne oldu kızım benim? Gel kızım gel. Gel kızım gel. Şuranın ışığı bir yansın da sensör açıl açıl. Yan. Heh, gel kızım benim. Gel. Gel kızım. Kalesi. Gel kızım. Dedim hadi bir çişini kakasını yapsın. Hı, hadi kızım. Ne oldu kızım? Ne oldu? Sen... Hah, albay da çişini yapıyor. Ne oldu kızım? Sancılar çoğaldı mı? Bak hayvan delirmiş gibi ya. Kim gidip oraya eşeleyecek gene? Hanım bu şeylere... Aa bak içeriye girmiş. Kalesi buraya gel. Şişt, gel buraya. Çık oradan. Çık oradan. Çabuk. Dur şurayı açayım. Hiç hayvanı streslendirmeden. Dur kızım. Dur kızım. Gel dur. Heh. Gel kızım. Geç bakayım hadi. Hadi çık kızım oradan. Çık. Heh. Çık. Heh. Geç. Aferin kızıma. Bu çişini yaptı ya, kakasını yapmayacak herhalde. Heh, hadi. Hadi kızım aşağıya sen. Heh. Geç kızım bakayım yerine. Geç. Geç kızım yerine. Dostlar. Heh. Burnum. Bastırdı mı? Bastırdı mı sancılar? Ha? Şu şeyleri bulup yaysam aslında olacak. Hanım almıştı onları da. Aman dur. Neyse dostlar, şu şeyi bir yapayım. Ee, bu videoyu burada bitireyim. Şimdi artık bu part bir olur. Part ikisini de şimdi yukarıdan şu şeyleri bulup geldiğimde, altına yayacaklarımı bulup geldiğimde çekerim. Hadi bakayım, hemen ben halledeyim şunu.